Esselâtü vesselâmü aleyke ya Resulallah. Esselâtü vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselâtü vesselamu aleyke ya seyyidel evvelîne vel âhirin. Şefaat ya Resulallah. Dahilek ya Resulallah. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimize Esselamu aleyküm ey Allahü Teala'nın Resulü. Benim maksudum, matlubum sen idin. Artık bir daha yeryüzüne gelmem diyerek veda eyledi. Resul-i Ekrem Efendimizin mübarek ruhu yüksek aleme gidince Hazreti Fatıma validemiz ve ezvacı tahirat radıyallahu anhünne sesli sesli ağlamaya başladılar. Bu sırada sahibi görünmeyen bir ses, Esselamu aleyküm ya ehli beyt ve rahmetullahi ve berekatühü diye selam verdi ve biliniz ki her canlı ölümü tadacaktır ve kıyamet günü size ecirleriniz tamamiyle verilecektir. Mealindeki Ali İmran suresinin yüz seksen beşinci ayeti kerimesini okudu. Sonra onlara teselli verip Allahü Teala'nın ihsanlarına, ikramlarına güveniniz. Ona sarılıp ondan umunuz. Feryat etmeyiniz. Asıl musibete uğrayan sevaptan mahrum kalandır diyerek taziyede bulundu. Bu sözleri oradakilerin hepsi işitip selamına cevap verdiler. Bunları söyleyen Hızır aleyhisselam idi. Resul-i Ekrem'de mevt, ölüm alametleri görününce Ümmü Eymen oğlu Üsame'ye haber gönderdi. Üsame, Hazret Ömer ve Ebu Ubeyde bu acı haberi alınca ordudan ayrılıp Mescid-i Nebevi'ye geldiler. Ayşe-i Sıddika ve diğer hatunlar.